Merhaba arkadaşlar, bundan tam 4 sene önce bu kanalın ilk videosunu paylaşmıştım. Hem de Meksikalı oyuncu Pompeo'ya karşı oynadığım efsanevi maçı. Hem de bu desteğiyle oynamıştım. Şimdi göreceğiz 4 senenin ardından metada hiç yeri var mı bu kendi oluşturduğum Kraliyet Devi destesinin? Ben de merak ediyorum. Videoya destek olmak için de like atmayı unutmayın. Ben de hemen ilk rakibi aratayım. Bu desteğin versiyonu da pek fazla yayılmamıştı. Bir 4 sene önce ben oynuyordum. Hatta benim için özel bir yanı var. İlk yaptığım büyük dereceyi bu desteğiyle yapmıştım. Dünyada 8. bitirmiştim. İlk defa ilk 10'a girmiştim. Adama bak. Bir şey anlatıyoruz, yaptığı hataya bak. Şimdi iskeletlerle oyalasak Tesla o dönem güçlüydü. Şimdi evrimi Tesla'da kullanacağız. Bakalım ne kadar çalışır. Ben de merak ediyorum da. Balıkçı. Adam rahat vermedi bir. <laughs> Bu DS'lere karşı bizim iskeletler ne yapsın? Korumalar olsa bu sefer iksir maliyeti yükseliyor ve zaten bunun amacı o zamanlar hani cycle deste olsun, hızlı dönsün diye. Bir de savunmayı Tesla ile falan yapayım. O dönemler iş yapıyordu. Şimdi o kadar emin olamam. Tesla yerine alınabilecek bayağı bir şey var şu an Kraliyet Devi için. Ayrıca o 4 sene önce de şampiyonlar falan gelmediği için bu deste en hızlı destelerden bir tanesiydi. Şimdi adamlar 3 kart döngüsüne girebiliyor. Bizim işte döndürdüğümüz Kraliyet Devi'ne bir daha bina kartı atabiliyor. Neden? Çünkü işte arenasında altın şövalye vardır, keşiş vardır. O dönemde zaten metada hızlı deste deyince bir 2.6 vardı benim Kraliyet Devi'ne iksir ortalamasında geçen. Şimdilerde öyle değil. Ortalama bile gözükse şampiyon sayesinde hızlı dönüyor adamın destesi. İskeletler. Tesla'mızı güzel koruyoruz. Biraz da X'e destesine benzetmeye çalışmıştım. Çünkü X ayında da sürekli savunma yapıp vuramadığım yerde büyü atıyordum. Aslında bu desteği altın şövalye alsak nasıl olur? Ya daha hızlı bir şey yapamayız Kraliyet Devi için bence. Savunması da güçlü olur. Ama Kraliyet Devi tek başına da yeten bir kart değil. Adam kartları çok rahat biriktiriyor. Şimdi sağdan Kraliyet Devi, soldan bassam Pekka ile hepsini kesecek. Şimdi sağ tarafa çıkarırsa solu yakalayacağız. Adam bence mantıklı olanı yaptı ama her türlü yakalanacak. Kraliyet Devi ile ne kadar vurabiliriz? Pekka'yı çıkarmasını daha çok isterdim bu arada sağ tarafa. Çünkü soldan çok daha fazla vurabilirdik. Gerçi 2100'e kadar indi. Yine fena değil. Adamın deste de yok yok. Bunu böyle balıkçı biraz oyalasak. <laughs> Elektro ruh sayesinde geriye çektik büyücüyü. Kuleye vurmamaya başladı. Dönüşünde hasar da yemedik. Çarpmayı çıkardı. O yüzden Kraliyet Devi. Pekka atarsa yandı. Tomruk. Maçı neredeyse kopardık da belli olmaz. En önden Kraliyet Devi atsam şu an 25 saniye falan var. Adam bir atak daha yapabilir. Hayır ya. Ona son bir atak şansı tanıyoruz. En önden Pekka gelecek belli. Evet. Alev topuna da dönemem. İki alev topunu alabilsek bu arada hiç savunmaya çalışmazdım. Şimdi alev topuna dönersek kaybedeceğiz. Bütün evrimleri de tam zamanında döndürdü. Bizde hiç evrim yok şu an. Hemen bir tomruk artı alev topu yapsak. <laughs> Büyücü öyle artık, gözünü seveyim. Prens vurma.
Hayalet. Oh, büyücü öldü. Haydut zaten alamaz. Bir kraliyet devini alacağız. Bir tane vuruş yapsa yeter. Sonra alev topu atarız. Belki Pekka gelir. O yüzden Tomruk ilk vuruşunu engelleyebilmek için. Yok, atmadı adam. Garanti vuracağız zaten. Kraliyet devinin iki vuruşuna güvenseymişiz kaybediyormuşuz. Aha, evrimli kafes geldi. Soldan hayalet. O kafese gitmeyeceği için rakibin bir şey dağıtması lazım. Tomruğu hazırda bekletiyorum. Tamam, varile karşı çıkartalım. Hayalet gidip kuleye vursun. Yoksa vuramıyor. Muhafızlar destesi geldiğini düşündüğüm için direkt Tomruğu hazırda tuttum. Hatta daha erken atabilseydik hayalet iki vuruş atıyordu diye hatırlıyorum. Tamam, muhafızlar destesi. Şimdi destem de şaşıracak. 4 sene önce kullanmışız. Evrimli kafes ne alaka? Uçan makine ve goblin'e hasar verdik. Güzel oldu. Domuzcuğu da zaten Tesla ile hallettik. Kolay eşleşme olmayacak. Muhafızları var çünkü şu ayı vurmasın. Vallahi çok uyuz oluyorum şu karta. Ufacık canı var. Kuleye bir vuruyor var ya, 500-600 mü ne vuruyor. Onu vurursa adam bir anda öne geçecek. Gerek yok. Şimdi solu garanti tutabilmek için oradan hayaleti bırakacağım. Sağ tarafa da bakarız. Zaten domuzcukları çıkarmıştı. Atarsa belki DC'yi döndürüp uçan makine falan yapabilir. Şok birliğini böldü. Tamam, balıkçı. Tamam, sağ tarafı da tuttuk gibi. Sola tomruk, şok birliği iki taneydi orada çünkü. Muhafız da bak bir tanesi bile <laughs> 3800'e indirdi. Oh, adam iksirleri de harcıyor. Rahat tabii, anti olduğu için. Tamam, bizde alev topu olabilir ama adamda şok birliği, uçan makine, domuzcuklar, hangi birini atalım? Evrimli kafesini çıkarsın istiyorum. O vursun bari var. Savunmayı 10 numara yapalım bakalım. Kartları biriktirebilirsek adamın agresif oynamasını sağlayalım da. Bir de üstüne evrimli muhafızlar var. Onu nasıl tutacağız? Bu desteğe şu an altın şövalye almak mantıksız olmaz demiştim. Harbiden alsaymışız iyiymiş. Muhafızlara bildiğin alan vurur gibi özelliğiyle vurabilirdik. Aha, uçan makine geldi. Alev topunu oraya çıkarmak zorunda kaldım. Sağ tarafı yine tutalım. Oradan iyi vurdu çünkü. Balıkçı güzel görevini yaptı da bak nasıl vuruyor. <laughs> 500-500 indiriyor. Neyse, ana kulenin açılması işimize geldi. Şimdi savunmayı daha rahat yapabiliriz. Ayrıca evrimli Tesla'yı da döndürdük sonunda. Şimdi o olduğu için aslında agresif oynayabiliriz. İlk önce iskeletler. Hayaleti döndürelim. Döngüyü kıramayacağız ki yoksa. Tam arkadan da muhafızlar geldi. Artık kraliyet devi atmanın tam zamanı. Yoksa savun savun <laughs> istediğimiz kadar savunalım yani. Alev topuna dönemeyiz bu adama karşı. Hadi kraliyet devi. Şok birliği de geldi. Şimdi evrimi Tesla'yı bir yandan atalım. Adam fena kartları topladı. Alev topunu sağ tarafa güzelce çıkartalım. Tam zamanda attım. Goblin orada kalsın. Oy tamam, güzel oturdu. Sola hayalet artı tomruk. O kadar kartları toplamışken bence iyi savunduk da bir tane muhafız vuruyor bak. İki kere vurdu bir de. O kadar atak yaptık. Bir muhafızı kadar vurabildik zaten. Yine önden çıkalım.
Alev topunu hemen çıkarmayacağım. Dönüşünde kartları biriktirsin de hepsini atarız. Bir tane daha vur. Ulan kraliyette bir işi zora soktuk. Alev topu atmak zorundayız. Alev topunu domuzcuklara kullanmamıza gerek kalmaması da güzel oluyor. Çok da agresif oynuyor. Okları niye çıkardı ki? Vallahi atak yaparım o yüzden. 3 iksiri çöp etti adam. Bir yandan da kartları biriktiremesin Tomruk. Kraliyet devi nasıl vuruyor? Adam okları boş kullanmasa bu kadar vuramayacaktık. Kafesi de son anda yetiştirdi. Oy, kraliyet devi sonunda çalıştı. Alev topu. Oh güzel. Ana kulede açık ya. Tesla da çok hasar yemedi. Şu an domuzcuklar atarsa yanlış yapar. Tomruk. Okları güzel kullandı bu sefer de. Atak sırası yine bizde. Adamın da iksiri öyle çok yok. Bu sefer evrimli kafesi var ama ona dikkat edelim. İskeletler. Hemen bir alev topu. <laughs> Adamı yine yakaladık. O kadar antisi var kraliyet devine karşı. Hemen döndürelim desteği. Alev topu elimizde. Çok da rahat kazandık aslında. Adam okları öyle boş kullanmasa bravo diyor. Bence biz hatası oynadık. Rakip hata yapınca döndürdük maçı. Tesla ile savunalım bakalım. Hem de böyle Tesla'yı çıkartıyoruz ya, adamın aklından asla geçmiyor kraliyette oynadığımız. Belki maçın başında açık verir. Hemen bir tomruk. Beyit deste geldi galiba bu sefer. Muhafızlar beyit olmasın da. Tamam, havan destesiymiş. İlk önce balıkçı. Tamam güzel. Hem havanı oyaladık hem de fişekçi kesik hayal et. Balıkçı bir canlı bak yine çalışacak. <laughs> Şövalyeyi de çekti. Şu şövalye kraliyet devine vurmasın. İskeletlerle oyalayalım. Yakaladık bile. Ama var ya, adam için de üzüldüm. Bir canlı kartları full çalıştırdık. <laughs> Yapacak bir şey kalmadı. Hem de havan oynuyor. Geri dönemezsin buradan. Riske girmeyelim kraliyet devi. Aslında maçı öndeyken oynamak da kolay değil. Çünkü bakıyorum ben koçluk yaptığım dönemde de mesela öndeyiz diyelim. Tekrar risk alınıyor falan. Adamın da işine geliyor rakibin. Tersten hani daha fazla atak yapıp durumları eşitliyor. Onu alev topu atmaya gerek yok. Belki dönüşünde atarız. Ya böyle fişekçiyi görür görmez alev topu atmaya gerek yok. Şimdi şövalye ile birlikte falan vururuz. Oh, iskelet fıçısı da geldi. Evrimli Tesla'mız da var. Oo, <laughs> fena pozisyon. Şimdi dalgası kurtardı bizi. Havanı da yıkıyoruz. Şöyle bir şey yapsak. Ben bunu havansız yakalamışken mızraklara bir şey atmaya gerek yok. İki tanesinde yani riske girmiş olmuyoruz. Şimdi yapabileceği en iyi hamle çete atmak. Şövalyeyi de çıkardık. Kesin gelecek. <laughs> Oy, vallahi ben hiç atmayacak mı diye düşündüm de. Çok da rahat yakaladık. Adam o kadar inat etti. Havan falan oynuyor. Sonunda saldı galiba. O tahmin miydi yoksa?
Tamam salmış, yoksa iskelet fıçısı falan atardı. Bu rakibe 3 tacı çekelim. Bu adamla da daha önce karşılaşıyordum. Golemci olduğunu biliyorum. Üzerime doğru oynasın bakalım. Hançer düşesiyle golem pek oynanmaz. Belki desteği değiştirmiştir. Ama şundan eminim, bu adam genelde zaten ağır deste oynuyor. İskeletleri döndürelim, yoksa Mega Minyon kuleye vuracak. Bir yandan da baskı yapıyoruz. Tesla böyle açıkken baskı yapmayı da seviyorum çünkü dönüşünde Tesla'mız en azından boşa gitmiş olmuyor. Bir tomruk atalım, hızlı hızlı gelmesin. Adama bak. <laughs> Prens tomruğa vurulmamak için atladı köprüden vallahi. <laughs> Rakip de şaşırdı. Kıvılcım destesiymiş. Soldan hemen girsek bu adamın elinde prensi de yok. Kıvılcım da çıktı. Ne yapacak ki kraliyet devine karşı? Elit Barbar Mini Pekka olamaz. Tamam, oduncu varmış. Çünkü Mini Pekka, Elit Barbar, Prens bunlar aynı tip kartlar olduğu için fazladan bir tane daha olmuyor. Dev Goblin'i zor yetiştirdi. <laughs> Oduncuyu attığı için ilk önce iskeletlere vursun hayal et. Bir de ruh atalım, sıfırlayalım onu. Ana kuleyi açsam. Oduncu soldan vurdu ama hiç umurumda değil. Alamayacağını biliyordum ama sağ tarafa bıraksak 3 taş alır. O yüzden önemi oraya verdim. Gerçi o kadar önem versek de yine sağ solda eşit hasar yedik. Tekrardan kraliyet devi atsak adam fazla iksir harcadı. O sol tarafı garanti indireceğiz. Mega minyon vurmasın yine. Güzel. 3 taca doğru gidebilir miyiz acaba? Bu eşleşme kolay olmayacak. İskeletlere güven de olmuyor ki işte. Desteği döndürmek için çok iyi. Ama savunma için yapacak bir şey kalmıyor. Kıvılcım neye vuracak? Tesla'yı da falan korumamız gerekiyor. <laughs> Adam fena geliyor. Bu savunmayı yapabilirsek maç bizde. Kıvılcımı da hafiften keselim. Aha, evrimli Tesla'yı döndürdük. Tam zamanda bıraktık. Tamam, güzel. Ama bir sonrakinde evrimli Tesla'mızın olmaması sıkıntı. Bizi evrimli Tesla kurtardı biraz da. Çünkü kıvılcımı sıfırladı. Son 30 saniye herhalde bundan sonra gelemez gibi duruyor. Ona bir alev topu bir tomruk daha atarsak gidecek o kıvılcım. Hepsinde canı bir kaldı bak. Tomruk. Şimdi iskeletler. Tesla, balıkçı atsak ulan kuleyi gördü, Allah kahretmesin. Tamam, fazla iksir harcadı, bir de balıkçımız var. Ortadan kraliyet devi. Maçı satmayalım buradan. Ulan dedim bir an için Tesla mı atsam atmasam mı diye. Aha, balıkçı da kulede.
İyi ki alev topunu atmamışım. Alamıyorduk çünkü. Hemen bana bir kraliyet devi lazım. Ulan dön deste. <laughs> Eyvah eyvah. Kraliyet devi. Bir vuruş alacağız. <laughs> Maçı aldık galiba. İyi oyundu. Ulan. Vallahi çarpmayı da güzel kullandı. Sinsi adam. Vallahi bir an için gidiyorduk. 4 sene sonra destemi tekrardan kullandım. Tabi uzun vadede maxlamanızı önermem bu desteği. Çünkü metada zayıf kalıyor. Kraliyet devi tek başına bir şey yapamıyor ve savunmada biraz da eksik bence. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.